Merhaba, Görkem Hınçer'in her pazartesi YouTube'da yaptığı gibi bu haftada bize ilettiğin kaynakları masaya yatırıyoruz. Özel bir yolculuk bu. Senin için bilgileri damıtıyoruz.
Hoş geldin. Evet, bu hafta liste ilginç gerçekten.
Hem de nasıl? Bir yanda siber güvenlikte hani en son neler olmuş bitmiş sıcak gelişmeler var. Diğer yanda Adige marka ayakkabılar, yani satış bilgileri falan.
Aynen, ilk bakışta ne alaka dedirtiyor insana.
Tam da onu diyecektim ama işte bizim işimiz bu. Senin için bu farklı görünen kaynaklardan en önemli kısımları bulup çıkarmak, gözden kaçmaması gerekenleri, belki de gizli bağlantıları.
Amacımız da bunu herkesin anlayacağı dilde rahat, samimi bir sohbetle yapmak.
Aynen öyle. Eğlenceli bile olabilir belki. O zaman hazırsan hadi başlayalım. Şu kaynak yığınına bir dalalım bakalım. Siber dünyanın o karışık görünen yüzünün arkasında neler var, senin için ne ifade ediyor onu bir çözelim.
Tamamdır, başlayalım.
İlk olarak hemen dikkat çeken bir konu var. Fidye yazılımları yine gündemdeler ve maalesef artış gösteriyorlar gibi. Kaynaklarda şey diyordu, küresel saldırılarda haftalık %35'lik bir artış varmış.
Evet, %35 ciddi bir rakam.
Özellikle de sağlık ve finans sektörleri hedef alınıyormuş. Bu oran yani endişe verici değil mi sence de?
Kesinlikle öyle. Ama sadece orana takılmamak lazım. Asıl önemli olan bu artışın nedenleri ve saldırganların yöntemleri.
Nasıl yani? Ne gibi yöntemler?
Şöyle, artık sadece dışarıdan zararlı bir yazılım göndermiyorlar. Gelişen bir taktik var. Living off the land diyorlar. Kısaca LOTL. Yani saldırgan sistemin içinde zaten var olan, hani meşru, normal görünen araçları kullanıyor. Windows'un kendi komutları gibi mesela. Böylece güvenlik yazılımları onu normal bir aktivite sanıyor.
Vay canına. Kendi silahıyla vurmak gibi bir şey bu. Zekice ama fena.
Aynen öyle. Tespit edilmesi çok daha zor oluyor bu yüzden. Bir de tabii oltalama yani phishing saldırıları var. Onlar da gelişiyor sürekli.
Evet, ondan da bahsediyordu kaynaklar. Yapay zeka destekli oltalama diyorlardı. Yani kişinin yazışma tarzını taklit edip, evet, daha inandırıcı e-postalar hazırlıyorlarmış.
Tam üstüne bastın.
Bu hem teknolojik olarak vay be dedirtiyor, hem de bayağı korkutucu geldi bana. Nasıl başarıyorlar bunu?
İşte işin ilginç yanı o. Yapay zeka hedef kişinin eski e-postalarını, mesajlarını, hatta sosyal medyadaki yazılarını falan tarıyor. Oradan üslubunu, kelime seçimini, selamlama şeklini, her şeyi öğreniyor.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim. Sonra da sanki gerçekten o kişi yazmış gibi kusursuz, kişiye özel sahte mesajlar üretiyor. Hani normalde bir gariplik sezersin ya oltalama mailinde, bunda o yok işte.
Anladım. O yüzden mi dikkatli olun, farkındalık eğitimi şart diyorlar sürekli.
Aynen öyle. Teknoloji tek başına yetmiyor. Bizim de o "ya bu mailde bir iş var mı" sorusunu sormamız lazım.
Kaynaklarda da hep vurgulanmış, çalışan farkındalığı çok kritik.
Haklısın. Şüphe kaslarımızı çalıştırmamız gerekiyor anlaşılan. Peki, tehditler bu kadar akıllanırken savunma tarafı ne yapıyor? Onlar da boş durmuyordur herhalde.
Yo canım, durur mu? Devletler de işin içinde. Mesela Avrupa Birliği 2025 Siber Güvenlik Yol Haritası diye bir şey açıklamış. Kritik altyapılar için daha sıkı kurallar getiriyorlar.
Kritik altyapı derken?
Yani enerji, sağlık, ulaşım gibi hani hayatı direkt etkileyen sistemler. Onları daha dayanıklı hale getirmeye çalışıyorlar. Amerika'da da CISA diye bir kurum var. Onlar da kamu kurumlarına XDR kullanımını zorunlu kılmış.
XDR. Bu kısaltmayı çok duyuyoruz son zamanlarda. Kaynaklarda da geçiyordu. Nedir bu XDR tam olarak? Basitçe anlatabilir misin?
Tabii XDR yani genişletilmiş tespit ve yanıt. Şöyle düşün, normal güvenlik araçları genelde tek bir yere odaklanır, ya bilgisayara ya ağa. XDR ise farklı yerlerden bilgisayar, sunucu, ağ, bulut, e-posta, her yerden gelen verileri topluyor.
Hepsini bir araya mı getiriyor?
Aynen, tek bir yerde topluyor ve ilişkilendiriyor. Böylece tek başına anlamsız görünen küçük bir olay bile aslında büyük bir saldırının parçasıysa XDR bunu fark edebiliyor. Ormanın tamamını görüyor yani, sadece ağacı değil.
Harika benzetme. Şimdi oturdu.
Tehditlere daha hızlı, daha organize cevap veriliyor böylece. Bu da aslında başka bir kaynakta geçen Fortinet Netsis işbirliği örneğiyle bağlantılı. Hani güvenlik ve ağı birlikte düşünmek lazım diyorlardı ya.
Evet, hatırladım.
İşte XDR tam da bu mantıkla çalışıyor aslında. Bütünleşik bakış açısı.
Çok mantıklı. Peki ya spesifik tehlikeler? Şeyden bahsediyordu kaynaklar. Microsoft ve Cisco ürünlerinde kritik açıklar bulunmuş. Bunlar çok yaygın kullanılıyor, değil mi? Etkisi büyük olur herhalde.
Hem de nasıl? Milyonlarca sistem demek bu. Saldırgan için kapı aralanıyor resmen. Veri çalabilir, sistemi ele geçirebilir. Bu yüzden o yamaları, yani güncellemeleri çıkar çıkmaz yapmak hayati önem taşıyor.
Anladım. Hemen güncellemek lazım.
Kesinlikle. Ama bu bitmeyen bir yarış. Sen kapatırsın, o yenisini bulur ya da eski, güncellenmemiş sistemleri avlar. Tam bu noktada bir kaynakta ilginç bir not vardı. Sızma testlerine aşırı güvenmeyin.
Aa, o niye? Sızma testleri önemli değil mi?
Önemli hem de çok. Zayıflıkları bulmak için birebir. Ama tek başına yetmez. Yani yılda bir test yaptım, tamam güvendeyim demek olmuyor. Güvenlik dediğin şey sürekli, sürekli izleme, sürekli güncelleme, anında müdahale. Dinamik bir süreç bu.
Anladım. Maraton yani, sprint değil. Peki biraz da Türkiye'ye dönelim mi? Kaynaklarda KOBİ'leri hedef alan oltalama saldırılarından ve yerli firmaların tehdit istihbaratına yatırım yaptığından bahsediyordu.
Evet, KOBİ'ler maalesef hep biraz daha Nasıl desem, kolay hedef gibi görülüyor. Genelde kaynakları daha kısıtlı oluyor çünkü. Bütçe, personel, uzmanlık.
Doğru.
Bu da onları oltalamaya karşı daha savunmasız yapabiliyor. Ama iyi haber şu ki yerli siber güvenlik firmaları bu işe kafa yoruyor. Özellikle tehdit istihbaratı gibi önleyici alanlara yatırım yapmaları çok değerli.
Neden peki?
Çünkü bu, Türkiye'ye özgü tehditleri daha iyi anlamayı ve onlara özel çözümler geliştirmeyi sağlıyor. Ülkenin bu alandaki kapasitesini arttırıyor. Hatta güzel bir örnek de vardı kaynaklarda, Boyner'in delinea projesi.
Evet, onu gördüm.
Bir Türk perakende devi kritik yönetici hesaplarının güvenliğini nasıl arttırmış, hem de bunu yaparken maliyetleri %40 düşürmüş. Yani iyi güvenlik işe de yarıyor. Bu tür örnekler önemli.
Kesinlikle. Hem güvenlik hem verimlilik. Süper. Peki iki teknik terim daha vardı. Onlara da bir değinelim mi? API güvenliği ve SASE. Kulağa biraz karmaşık geliyor.
Aslında mantıkları basit. API dediğimiz şey, uygulama programlama arayüzü. Farklı yazılımların birbiriyle konuşmasını sağlayan aracılar gibi düşün.
Mesela?
Mesela telefondaki hava durumu uygulamasının hava durumu verisini aldığı sunucuyla konuşması gibi veya bir web sitesinin harita göstermesi. Hep API'lar sayesinde. E şimdi her şey birbirine bağlı ya.
Evet, uygulamalar, bulut servisleri.
Aynen. Bu API'lerin güvenliği acayip önemli hale geldi. Çünkü güvensiz bir API sisteme açılan bir arka kapı demek. İşte APIFort gibi çözümler de bu kapıları koruyor. Kim, ne zaman, nasıl konuşabilir onu denetliyor.
Anladım. Peki ya SASE? O neydi?
SASE yani güvenli erişim hizmet kenarı. Bu biraz daha şemsiye bir kavram. Ağ yönetimiyle güvenliği tek bir bulut tabanlı modelde birleştiriyor.
Ne işe yarıyor bu?
Özellikle şimdi herkes farklı yerden çalışıyor ya, evden, ofisten, yoldan ve uygulamalar bulutta. İşte SASE, kim nerede olursa olsun, hangi cihazı kullanırsa kullansın, şirket kaynaklarına güvenli ve tutarlı bir şekilde erişmesini sağlıyor. Hem de performansı düşürmeden.
Yani hem güvenli hem hızlı erişim.
Aynen. Bir de şey önemli, Fortinet Sovereign SASE örneğinde olduğu gibi verilerin belli bir bölgede kalmasını sağlayabiliyor. Bu da GDPR gibi veri gizliliği yasalarına uymayı kolaylaştırıyor. Güvenlik, esneklik, uyumluluk bir arada yani.
Harika. API'ler kapıysa SASE de o kapıların ve içerideki dolaşımın modern güvenlik görevlisi gibi o zaman. Çok net oldu, teşekkürler. Şimdi siber güvenlikten biraz uzaklaşalım mı? O diğer kaynağa, ayakkabılara dönelim.
Evet, Adige ayakkabıları, Chaussures Adige Sale.
Aynen, farklı modeller, indirimler, siber güvenlikten sonra bayağı bir kafa dağıtmalık. Ne alaka şimdi bu?
Ya aslında ilk bakışta tamamen alakasız duruyor, doğru. Ama düşünürsen bu bile dijital dünyanın bir parçası. E-ticaret yani.
Ha, evet, internetten alışveriş.
Aynen. Basit bir ayakkabı alışverişinin direği arkasında güvenlik var. Sitenin güvenliği, ödeme bilgilerinin korunması, kişisel veriler, sahte siteler, dolandırıcılıklar.
Doğru ya, o tarafı var işin.
Tabii bu kaynak belli ki sadece ürün tanıtımı, indirim haberi gibi bir şey, analiz yapmıyor. Ama yine de bize şeyi hatırlatıyor, İnternette attığımız her adımın, tıkladığımız her şeyin bir güvenlik boyutu olabilir. Güzel bir mola oldu diyelim.
Haklısın valla. Ayakkabı bakarken bile tetikte olmak lazım demek ki. Peki hadi toparlayalım o zaman. Tüm bu konuştuklarımızdan, bu haftaki kaynaklardan senin için öne çıkan ana mesaj ne oldu? Dinleyicimiz için şöyle bir özet geçelim mi?
Olur, süper olur. Şöyle diyebiliriz. 1. Tehditler akıllanıyor. Fidye yazılımı artıyor, yapay zekalı oltalama geliyor, LOTR'le gizleniyorlar. Yani işler zorlaşıyor.
Evet, bu net.
2. Savunma da gelişiyor. XDR, SASE, API güvenliği gibi yeni teknolojiler ve yaklaşımlar var. Yani karşı hamleler de yapılıyor.
Tamam.
3. Teknoloji tek başına yetmez. Yamaları yapmak, sistemleri izlemek şart. Ama en önemlisi belki de insan faktörü. Farkındalık, dikkat, bunlar hala çok kritik.
Kesinlikle.
Ve 4. Devletler de şirketler de bu işi ciddiye alıyor. Düzenlemeler geliyor, yatırımlar yapılıyor. Siber güvenlik artık herkesin gündeminde.
Çok güzel özetledin, ağzına sağlık. Peki bu özete ek olarak dinleyicimizin biraz daha kafa yormasını isteyeceğin bir son nokta var mı? Şöyle ufuk açıcı bir şey.
Belki şunu düşünebiliriz, yapay zeka saldırganların elinde güçleniyor dedik ya. Peki savunma tarafında nasıl bir devrim yaratacak? Yani acaba yakında tehditleri daha olmadan tahmin eden, kendi kendine önlem alan yapay zeka güvenlik sistemleri mi göreceğiz?
Oo, ilginç bir soru.
Saldırı kadar savunma da yapay zeka ile tamamen değişir mi? Bence önümüzdeki yıllarda en çok konuşacağımız konulardan biri bu olacak. Üzerine düşünmeye değer.
Kesinlikle öyle. Yapay zekanın bu iki ucu keskin bıçak hali. Müthiş bir nokta, teşekkürler. Ve tabii ki bu detaylı sohbette bize katıldığın, kaynakları bizimle paylaştığın için sana çok teşekkür ederiz. Umarız bu konuşma o karmaşık siber güvenlik gündemini ve evet o Adiga ayakkabılarını da senin için biraz daha netleştirmiştir.
Umarım faydalı olmuştur.
Son olarak bir hatırlatma yapalım. Eğer bu tür haftalık siber güvenlik analizlerini seviyorsan, bu bölümünde ilham kaynağı olan Görkem Hınçer'in YouTube kanalına mutlaka bir bak derim. İçerikleri hoşuna giderse abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı da unutma. Bir sonraki bilgi yolculuğumuzda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kal.